Merhaba çocuklar. Bugünkü deyimimiz keçileri kaçırmak. Acaba hangi olay üzerine bu deyim ortaya çıktı? Hadi okuyalım. Keçiler, ah o keçiler, ne kadar çevik, hareketli ve sevimlidir. En sarp ve kayalık yerlerde bile kendilerine kolayca yol bulurlar. Zirvelere tırmanır, uçurumların dibine inerler. Hoplaya zıplaya hem de. Burdurlu bir çoban işte böyle bir keçi sürüsünün başındadır. Her zaman gittikleri yerde ot kalmadığı için o gün farklı bir otluğa götürür keçilerini. İnsuyu bölgesinde daha önce kimse görmediği için gür otlarla kaplı bir otlaktır burası. Keçiler dolaşmadan, kendilerini yormadan doyurur karınlarını. Öyle olunca da başlarını otlardan kaldırıp çevrelerine bakınmaya başlarlar. Çoban hemen anlar bu bakışları. Susadık, bize su diyor keçiler. Çoban sopasına yaslana yaslana sağa sola koşar. Bakınır, aranır, taranır. Ne çare ki damlasına bile rastlayamaz suyun. Terlemiş, yorulmuştur sıcağın altında. Keçileri bir ağacın altında toplayıp dinlenmeye bıraktıktan sonra kendi de gölgeye uzanıp kestirmeye başlar. Dinlenmek keçilerin susuzluklarını daha da arttırmıştır. Başlarını çobandan yana döndürüp geviş getirerek bir süre bakındıktan sonra onda bir hareket görmeyince burunlarını çalıştıra çalıştıra bir yöne doğru yürümeye başlarlar. Nem kokusu duymaya çalışmaktadırlar. Çok geçmeden bütün sürü ağacın altından ayrılır. Tepelere çıkarlar, vadilere inerler. Sonunda aradıkları suyu bir mağarada bulurlar. Yağmur birikintileri ve eriyen kar sularından oluşmuş göletler vardır mağarada. Kana kana içerler sularını. Çoban uyandığında ortalıkta keçileri göremeyince deliye döner. Oraya koş, buraya koş, keçiler yoktur. Köye koşar en sonunda. Keçi sahiplerinin karşısına çıkıp ben keçileri kaçırdım, ben keçileri kaçırdım diye dövünmeye başlar. Keçi sahipleri panik içinde konuşan çobanın söylediklerinden pek bir şey anlamaz. Ne demek keçileri kaçırdım diye sorarlar. Çoban ağlaya sızlaya anlatır her şeyi. Kimseye inandıramaz ama. Bir sürünün güpegündüz ortadan kaybolmasını kimsenin aklı almaz. Sonunda hep birlikte gidip sürünün kaybolduğu yere bakmaya karar verirler. Gittiklerinde ne görsünler?
Keçiler çobanın onları kaybettiği yerde keyifli keyifli otlamaya devam etmiyorlar mı? Çobanın bir düzenbazlık peşinde olmasından kuşkulanan sürü sahipleri tek tek keçilerini sayarlar hemen. Hayır, hiçbir eksikleri yoktur. Sürü sahipleri kafayı oynatmış olmasından korktukları çobana işi bıraktırıp kendilerine yeni bir çoban bulurlar. Yeni çoban da öğle olunca sürüsünü su aramaya başlar. Bulamaz. Akşam köye dönünce içsinler diye düşünüp sürüyü ağacın gölgesine uykuya yatırır. Kendi de uykuya dalar. Uyandığında önceki çobanın başına gelenin onun da başına geldiğini görür. Sürü yoktur yerinde. Arar tarar bulamayınca da o da köye koşup keçileri kaçırdım, keçileri kaçırdım diyerek durumu haber verir. Nedir bu başımıza gelenler diye söylenen sürü sahipleri geçen sefer yaptıkları gibi otlağa koşarlar yine. Keçiler oradadır ve otlamaya devam etmektedirler. Çoban şaşkın, ne diyeceğini bilemezken sürü sahiplerinden biri bu işin içinde bir şey var ağalar, hele çevreyi bir dolanalım der. Dört gruba ayrılıp ilerlemeye başlarlar. Sonunda gruplardan birinin yolu bir mağaraya çıkar. Mağarada yeraltı dereleri ve göletlerle karşılaşan sürü sahipleri çobanların keçileri niye kaçırdıklarını anlayıp rahatlarlar. Çobanlara keçileri kaçırtan bu mağara Burdur-Antalya yolunun 13. kilometresindeki İnsuyu mağarasıdır. Çocuklar, keçileri kaçırmak deyimi olan biteni anlayamamak, aklını oynatmak halinde kullanılır. Şimdi de benim canım öğrencim Yunus'un keçileri kaçırmak deyimiyle ilgili yaptığı resmi inceliyoruz. Evet çocuklar, bir sonraki öykümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.